Başla.
Merhabalar arkadaşlar, Baba Oğul Fortnite serimiz devam ediyor. Rüzgar'la birlikte maçımıza sert sinemadan başlıyoruz. Biz lootumuzu yaparken siz de bu arada abone, yorum, beğeni bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Biz Fortnite'ı Aquaman'in sezonundan beri oynuyoruz. Hangi sezonda bilmiyorum ama Aquaman'in olduğu sezondan beri oynuyoruz.
Koyma mı?
Rüzgar'ın en sevdiği sezon Iron Man'in olduğu sezon. Ağla karşı deniyorduk sürekli. Wolverine vardı orada. Wolverine pençelerini almak için ağla karşı indiriyordu bizi. Gerçi benim de en sevdiğim sezon oydu. Bu sezonu o kadar sevdim mi bilmiyorum. Bu koşma efektleri güzel oldu ama.
Orada şu tırmanmaya da güzel.
Rüzgar kalkamıyorum. Evet, tırmanma ve koşma çok güzel oldu. Neredesin? Hakan atıyorum sana 50'lik.
Burada
Ben onun yerine bir tane attım attım gelmiştir oradan.
atamadık ki. Ben balkondaydım. Adam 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 adam.
Gördüm, tam gördüm.
Ne çok görüyorsun.
Ayak sesini duydum.
Ben de sesliyim. Aha aha. Hadi.
O da ne yapmış?
Ya baba ben öldürecektim. Önce mermiyi boşa atacaktım bana.
Gel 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 gel, ilerideler. İleride. 18 vurdum iki kere. Yukarıda. İki kişi. İki kişi. Rüzgar kaç. Vurabiliyor musun?
Ben ikisini öldürdüm aynı anda.
Tamam, o da ne yapmış ya?
Hepsini ben öldürdüm. İki tanesini de ben öldürdüm.
Tam iki sene öldürdün.
Allah.
Riskli. Hemen önümde.
Kılıç bulsam diye kalana giderdim.
Bugün de hep botlar geliyor karşımıza.
Galiba bütün oyuncuya bottur. Yok buradan görünüyor da heykeli.
Heykelin burada olduğunu bilmiyorum. Ha.
Bak şu ayakları var.
Ha nerede?
Bak bu. Dur. Bak şu. Yıkmışlar.
Ha, aynen aynen aynen. Heykelin yarısını yıkmışlar.
Yıkmışlar onu.
Gel gel, karşıda adamlar. Bende küre var bir tane, kaçarken kullanabiliriz. Vuramadım.
Kafanı gösterme, kafanı gösterme. Kafanı gösterme.
Yırtık yırtık.
Gel yanıma. Şunun önüne geçelim. Alana doğru git. Direkt alana doğru git. Buraya da inme. Şurada karşıdaki dağa inebiliriz.
Tamam.
Dağdan doğru şey yaparız, darlarız onları.
Baba bir kılıç bulamadık.
Buluruz oğlum birazdan.
Hep de birazdan buluyoruz diyorsun.
Ne diyeyim başka? Bunları yukarıdan darlayabiliriz.
Burada parlayan bir silah. Silah ya da kılıç var.
O ne yapıyordu orada ya?
O silahtan bende var.
Gel kılıç buldum sana.
Kılıç mı?
Kaçman lazım.
Baba kaçma. Korkaksın sanki.
Geçtim buraya ya.
Hadi öldüm. Baba öldüm.
Tamam babacığım, gidiyorum.
Ya dur lütfen. Ya hep ölüyor.
Kurtaracağım seni, kurtaracağım seni. Kurtaracağım seni. <laughs> Ne oldu? Kurtaracağım ben seni.
GTA çekseydik daha iyiydi ya.
Beni bulmaya çalışıyorlar şu an iki kişi.
O işte o öldüren kişi benimdi. Öldürdüğüm kişi beni öldürdü. Ya kıyafetsiz çok iyi oynuyor. Kılıç, kılıç değil. Orada bir şey var parlayan.
Tamam alacağım.
Çok hiç. Baba betonun orada çok ilginç bir şey var.
Ne ya? Pompalı var bir tane.
Arkanı dön.
Ne?
Bak şu betonun orada.
Bir şey yok oğlum. Senin şey nerede? Ha burada.
Lan yine canımı yedi ya.
Herkes şimdi bizim videoyu izliyordur. Gönderdik ya.
3 kişi izliyor şu an. Ha, sensin herhalde.
Bir tanesi benim, evet.
Seni uyandırabilirsem hemen. Ölmeden. Hemen silahlarını alıp benimle birlikte gelmen lazım.
Hı.
Uyandırtmayacaklar. Kaç hemen.
Yanım. Zor. Zor zor. Zor zor. Zor zor. Zor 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 zor. Zor zor. Zor zor zor.
Ne oldu ya?
Hadi baba, son bir kişi.
Tamam babacığım sana.
Baba baba hadi baba hadi hadi baba. Hadi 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 hadi. Hele aslanıma gelen.
Vay, işte bu. Evet arkadaşlar, bu maçı da birincilikle bitirdik. Yeni bir Fortnite videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Şimdi
Rüzgar'ın söyleyecek bir şeyler vardır belki.
GTA GTA.
Evet, GTA videosu çekeceğiz arkadaşlar bu arada.
Bugün.
<laughs> Bugün çeker miyiz bilmiyorum da. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.